Enflasyonun belini kırdık dediler. Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ha ha, kurtarsın bizi.
<laughs> Evet evet bizim belimiz kırıldı diyeyim sadece. Jiletle kazıyorlar biz emeklileri yerden. Nasıl <laughs> yere yapıştık, yere yapıştık.
Röportaj yapmak ister misiniz ablam? Ekonomiyi soruyoruz.
Ne açıdan? Açı ne?
Enflasyonun belini kırdık dediler. Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ekonomi nerede? Ekonomi nerede? Sokaklara bak. Alışveriş yapan mı var? Piyasa bitmiş. Türkiye bitmiş.
Biz enflasyonun belini kırdık dediler ama.
Kırılmış mı? Niye görmüyoruz biz? Nerede? Vallahi ben kendim bir şey görmüyorum. Ekonomiden çok şikayetçiyim. Çok çok. Çocuklarıma bir şey alamıyorsam ekonomi nerede?
Ama bizden başka kimse düzeltemez bu ekonomiyi diyorlardı seçimden önce.
Öyle mi diyorlar? Öyle mi diyorlar?
Seçimden önce öyle diyorlar.
E buyursunlar. yirmi yıldır iktidardalar. Nerede? Bu kadar. İktidar yok.
Var mı umudunuz? Düzelir mi ekonomi?
Asla. Ekonomi düzelmez. Yönetim değişmeden ekonomi asla düzelmez. Bu yönetim değişirse belki. E o da neymiş? Onun yancıları çok. Onun için biraz bizim için çok zor. Ülke için çok zor. Sadece kendimi düşünmüyorum. Benden sonraki nesiller, benden sonraki gelenler. Çocuğum, torunum, torunumun torunu. Bu ülkede yaşamalarını istiyoruz. Ekonominin düzelmesini istiyoruz. Çocuğumun rahat sokağa çıkıp kendine bir şeyler almasını istiyorum. Mağazaya girdiği zaman beğendiği bir şey almasını istiyorum. Beğenip de çıkmamasını istiyorum. Çünkü beğenip de çıkıyorsa çok zor bir şey. Ben örnek bir yere giriyorsam bir şey beğeniyorum, çocuğuma alamıyorsam bu benim için çok ağır bir şey. Bir anne için çok zor. Ekonomi yok.
Beyefendi merhaba. Röportaj yapalım çok kısa. Tamam, sağ olun.
Yap, niye yapmıyorsun? Emeklisin.
Abi gel sana soralım, gel abi. Enflasyonun belini kırdık diye açıklama yaptılar. Nasıl değerlendiriyorsun?
Kim kırmış? Ya baba, aha vatandaş, aha vatandaş, aha vatandaş on bir lirayla geçiniyorsa kırmışız belini. Gel abi sen de konuş. Gel gel. Sadece kendi ceplerine çalışıyorlar. Sadece kendi yandaşlarına çalışıyorlar. Şu anda yılbaşından sonra yeni yapılan şehir hastanelerindeki faturaları yine halk ödeyecek. Köprülerin parasını yüzde bilmem kaç arttırmışlar, yine halk ödeyecek. Diyanete yüzde yüz elli beş rakam ayırmışlar. Ya bu vatandaş nasıl yapacak? Asgari ücreti şu anda on beş liradan hesaplıyorlar. Ben soruyorum, ben soruyorum ablam. Sen geç, sen ge- geçinebiliyor musun?
Benimkini de kesti yani.
Sen özürlü maaşı alıyorsun. Kesiyor mu?
Tabii. Bak evet, Tayyip benimkini de kesti vallahi bak Erdoğan.
Kesiyor.
Yani Erdoğan öyle yaptı. Benimkini de kesti yani Erdoğan. Tabii.
Benden kesiyor. Ben çalışanım. altı ay boyunca kesiyor. Yılbaşına kadar kesecek.
Biz emeklileri enflasyona ezdirmedik, sözümüzü tuttuk dediler.
Yok. beş bin lirayla emeklileri kandırıyor. Özür diliyorum. Kusura bakma, çok özür diliyorum. Bizim bu saf emeklileri kandırdı işte. Bir vaatte tabii bir vaatte bulundu.
Emekli miyiz abi?
Götürdü, oyu verdi. Baktı olmuyor. Bir beş bin lira dedik ya size ayın on beşinde, Kasım'ın on beşinde sizin hesaplarınızda bir on beş bin lira böyle bir şey yansıyacak. Ya biz bir emekli şeylerinde bir hata yaptık. on beş lirayla kandıracak. Taş patlasın üç bin lira daha verecek, on bin lira. Bugün ben kendim gül suyu gibi yerde oturuyorum, on bin lira kira ödüyorum. Gül suyun tepesinde oturuyorum ya. Ulaşım yok. Kışın araç çıkmıyor oraya. Marketten uzağım, hastaneden uzağım. on bin lira kira istiyorum. Benim yan komşum on iki bin liraya kira verdi. Yani düşünmek lazım. Benim aldığım para asgari ücret. Ben sadece asgari ücrete ev geçindirmeye çalışıyorum. Ne yapmam lazım? Sayın Reis'in dediği gibi fakir çalmasını bilmiyor. E ben de hırsız olmam lazım artık bu saatten sonra.
Saatten sonra ister istemez zorluklar, ekonomideki dengesizlikler ve işsizlikler ahlaksızlığı arttıracak ve artırıyor. Emekli dediniz, ben emekli sözcüğünü bile kullanmıyorum. Görev mezunuyum diyorum.
Çok çok
Çalışmak zorunda.
Ezdirmedik diyorlar enflasyon emeklileri.
Doğrudur ezdirmedikleri, çünkü ayağa kalkamıyoruz ki ezilip ezilmediğimizi anlayalım.
Evet, ezdirme. Bir şey daha söyleyip çıkacağım. Ülkemizdeki mülteciler yetmiyor. Tabii Gazze'deki olayları hepimiz kınıyoruz. Ayrı bir şey. Şimdi Filistin'deki kanser hastalarını çocukları Türkiye'ye getirip, Sağlık Bakanlığı'nın yaptığı açıklama bu. Türkiye'ye getirip sen önce kendi ülkendeki vatandaşın sağlık sorunlarını hallet. Ben üç aya sıra alıyorum. Vatandaş bir buçuk, bir buçuk, bir sene, bir buçuk seneye sıra alıyor. Sen önce bunların sorununu hallet. Ondan sonra tabii ki Gazze'deki yaşanan olaylarda hay hay gelsinler, tedavisini olsunlar ama nafile. Biz ülke olarak Türkiye Cumhuriyeti Devleti bugün on Kasım Ulu Önder Atatürk'ün ölüm yıl dönümü, onu da saygıyla anıyoruz. Atatürk dünya Osmanlı'da Osmanlı'da o savaştığı, yani Osmanlı subaylarından bir tanesi, hem Cumhuriyeti kurarak bu ülkeyi hem ekonomisini, sanayisini güçlendirme pahasıyla iş yaptı ama yirmi üç senede bu ülkeyi tamamıyla bitirdi.
İyiler mi? Nasıl abim ekonomi?
Çok iyi.
Vallahi helal olsun, güzel diyorsa yani ona herhalde vurmuyor ekonomi. Yani gerçekten hayret ediyorum yani bu, bu tür insanlara.
Biz enflasyonun belini kırdık dedi hükümet.
Enflasyonun değil de halkın belini kırdı. Bizim gibi halkın belini kırdı. Hele de yedi buçuk lira alanlar için. Yani
Emeklileri de ezdirmedik enflasyona, sözümüzü tuttuk diyorlar abi.
tabii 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 tabii.
Zamlar yakında. E, daha ne yapsınlar?
Yani ay yani gerçekten insanlarla dalga geçiyorlar. Başka bir şey demiyorum. Bizim gibi insanlarla resmen dalga geçiyorlar. Ha, neyi güzel yapmışlar ki?
Bizim aldığımız aylığından kesine bir yemek yerler mi?
Umudunuz var mı? Düzelir mi?
Hayır.
Gülmez, bence gülmez.
Hayır. Gerçekten gülmez.
Yani zam gelecek.
Gerçekten bazen artık o kadar bir şeye geliyorum ki her şeyden kısıtlıyoruz ya. Her şeyden, yani yemeden kısıtlıyoruz, giyim, her şeyden. O zaman nasıl yaşıyoruz biz ya? Bir nefes almak yaşamaksa biz işte sadece nefes alıyoruz.
Ne aldık?
Başka bir şey değil. Bu kira ödeye, ödeyen insanlar resmen ben. Benim çocuklar ya kiramı ödemese ben nasıl geçineceğim? Aldığım yedi buçuk lira beni gerçekten bir kere gitsinler çarşıya, bazı halkın içine insinler, emeklilerin içine insinler de görsünler bir kere.
Ne, ne çektiklerini.
Enflasyonun belini kırdık dedi hükümet. Nasıl değerlendiriyorsun?
Biz eriye eriye bittik. Daha nasıl değerlendireyim?
Emekli mi?
Emekliyim.
Emekliyi enflasyona ezdirmedik. Sözümüzü tuttuk, yerine getirdik dediler.
on beş yıl önce bin lira emekli maaşıyla ayrıldım. Şimdi aldım on üç bin lira. Aynı kurumdan bir arkadaşım emekli olmuş. yirmi sekiz bin dokuz yüz lira maaş alıyor. Benden beş yüz gün fazla prim ödemiş. Daha ne diyeyim ki ben?
Ekonomicim kötü ya.
Biz enflasyonun belini kırdık dedi ama hükümet.
Abi şimdi alıyorsun beş yüz milyon bitiyor abi, yetmiyor. Doğru değil mi? Ekonomi çok kötü abi. Suriye gibi olduk.
Düzelir mi? Var mı umudu?
Vallahi umudum yok abi. Gittikçe kötüye gidiyoruz. Vallahi öyle abi. O virüs de son oldu hepsi. O koronavirüs çıktı, mahvolduk. Öyle.
Sadece ona mı bağlıyorsun yoksa başka etkenler de var mı?
Abi o, o zamana kadar bir şey yoktu abi. O virüs bir çıktı abi, her şey bozuldu. Benim görüşüm.
Enflasyonun belini mi kırdılar yoksa belli uzattılar mı? Şimdi nasıl değerlendirelim ki enflasyon yüzde yüzün üzerinde aslında. Yani yetkililer
Ama biz emeklileri enflasyonu ezdirmedik, sözümüzü tuttuk diyorlar.
e, çok doğru söylüyorlar. O konuda haklılar. E, çünkü emekliler haklarını aramasalar onlar da öyle diyecekler. Gayet doğal değil mi? Yani emekli kendi haklarını aramazsa onlar için çok güzel bir ortam. Düzelme şansı yok çünkü ülkede ekonomi sıfırı tüketmiş. Kirli paralarla dönüyor daha doğrusu. Öyle diyeyim, ekonomi kirli paralarla dönüyor. Düşünebiliyor musunuz? Yani üç yıl önce, beş yıl önce benim gibi az sefil olan bugün milyon dolarlarla bahsediyor. Araçlar, paha biçilmez araçlarla geziyorlar falan. Yani bu çalışılarak yapılacak bir şey mi? Ülkenin ekonomisi zaten batık. Ne yazık ki düzelme şansı oldukça zor. Yani sistem değişmeli daha doğrusu. Şimdi e, tabii şu bu parti olarak algılamamak gerek. Yani düzen kirliliği götürüyor. Bu kirli düzenden kurtulmak için de ne bileyim e, güzel bir toplumsal muhalefet gerekli. Şimdi emeklerin bir kısmı doğrudur. Evi vardır, kira geliri vardır, belki yazlığı da vardır. Yani o memnundur. Ama esnafın yüzde altmışı bir kere gerçekten çok yoksul, açlık sınırının altında yaşıyor. Yaşıyorsa tabii. Sadece canlı, o kadar.
İnşallah kırarlar. Kırmazlarsa sonumuz iyi olmaz yani. Kırmalarını dilerim.
Enflasyonun belini kırdık diye açıklama yaptı hükümet. Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Belli oluyor kırıldığı.
E, emeklileri de enflasyonu ezdirmedik, sözümüzü yerine getirdik dedi.
Yani yılbaşından sonra göreceğiz. İnşallah belli olur.
Şu an nasıl peki?
Şu an
Emekli enflasyonu ezildi mi, ezilmedi mi?
ya muhakkak ezildi tabii yani. Her zaman eziliyoruz. Marketçiler her zaman eziyor bizi yani. Ya markete bir çare bulamıyorlar yani. Sürekli fiyatlar sürekli oynuyor sürekli. Yani on beş günde bir üç lira beş lira oynuyor yani.
Yani söyleyecek bir Allah bizi kurtarsın. Gerçekten öyle yani. Yapılacak bir şey yok ki. Yani ne olacak halimiz? Asıl önemli olan o. Bundan sonraki şeyler gittikçe de şey yani batağa saplanıyoruz. Yani bütün insanlar, emekliler olsun, ben de emekliyim ayrı konu da. Ümit kalmadı. Ümit kalmadı. Artık ölmek daha iyi bizim için.
Emekliler için de bir açıklama yaptılar. Enflasyonu ezdirmedik, sözümüzü tuttuk dediler.
Dedi.
Nerede? Nerede? Hep aynı şeylerle. Yani verilen şeyler ne fark eder? Yani artırma, zamlar. Zam vermeden zaten bazı şeylere zam koyuyor ki biz bizim hep cebimize gelene kadar ikiye katlıyor. Yani alınan şeyler enflasyonun altında kalıyor. Allah bizi kurtarsın.
Size soralım. Emeklileri enflasyonu ezdirmedik, sözümüzü tuttuk dediler. Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Vallahi biz bir şey görmedik daha henüz. Ben de bir emekliyim ve çok az emekli maaşı alıyorum. Sözlerini tutmadılar vallahi. Daha bekliyoruz. Hiç memnun değilim hükümetin bu tavrından.
Enflasyonun belini kırdık dediler.
Yok, o da kırılmadı vallahi. Görmedik. Ne zaman kırıldı, ne oldu, ne bitti bilmiyorum.
Bekle, bekle ve gör.
Göreceğiz bakalım.
Ha, ha, ben mi?
Siz nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ben mi? seksen yaşına gelmişim. Ne değerlendireceğim oğlum?
Var mı emekliliği?
Sizler için güzel günler diliyorum ben. Bu kadar.
Var mı emekliliğin?
Emeklilik yok. Maalesef o tren kaçtı.
Nasıl değerlendiriyorsunuz emeklileri?
Anlamıyoruz ki ekonomiden.
Niye abi?
Ekonomi süper.
Enflasyonu ezdirmedik emeklileri dediler.
Kimler demiş bunu? Hükümet mi?
Hükümet enflasyonun da belini kırdık diye açıklama yaptı.
Yani
Gerçekten de kırdılar, belimizi kırdılar. Ne, ne şey? Kırdılar, doğru söylüyor. Rekor kırdılar. Müthiş ya.
ekonomi ben bildim bileli hep böyle Türkiye. Hiçbir zaman iyi dönemini görmedim.
Düzelmez mi? Emeklinin yüzü gülmez mi?
Ya emekliliği tabii yükseltmesi lazım mutlaka. Çok azdır. Ben de emekliyim. Yani çok az. Ama yani pek de umutlu değilim. <laughs> Neyse.
Sizin hanımefendi var mı umudun?
Benim emekli olma gibi şansım yok. Öbür onların da hiç şansı yok.
Ekonomi düzelir mi yani?
Yok yani. Asla. Bugünleri çok arayacaklar. Asla düzelmez.
Kim kırmış?
Emeklileri de enflasyonu ezdirmedik. Sözümüzü tuttuk, yerine getirdik diyorlar.
İnanmıyorum. İnanmıyorum.
Peki nasıl buluyorsunuz ekonomiyi? Düzelir mi sizce?
Düzelmez. Daha kötüye gideriz ama düzelmez.